Ya. Oynadım üç gün tuvalete köpeğimle git. Ya yapmayın ya. Aktora elli bit göndermiş. Kendi videolarını izle Demet. Oyunu ben oynadım, çok güzel oyna bence demiş. Teşekkürler. Kendi videolarımı izlemeyeceğim ama bugün e, izleyeceğimiz böyle birkaç edit var. Abi çok güzel editler gördüm ve benim için de editler yapmış biri. Bakıyorum kim olduğuna. Enes, Enes diye bir takipçimiz. Demedoviç'li Funny Moments yapmış ve ben bunu e, bir kısmını izledim dün. Sonra dedim ki artık şey yapayım, hani yayına saklayayım geri kalanını. Çünkü gayet güzel bir edit yapmış. Beraber onu izleyeceğiz. Sizin de beğeneceğinizi düşünüyorum. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Evet, şimdi hazırsak. Bugün bir sürü oyun olabilir. Yani böyle kafam ne eserse ona girmeyi düşünüyorum. Çünkü hani e, normalde mesela yayınları sürekli planlı yaparsın. Hani ne gireceğim bellidir, ne oynayacağım bellidir. Bugün biraz böyle e, spontane ve akşam yeni olduğu için kafamıza ne eserse, ne istersek onu oynayacağız. Ama dediğim gibi Layers of Fear bir tık daha öncelikli, onu indirdim. Türkçesi de varmış oyunun. E, o şekilde yani. Bir, evet, Layers of Fear bir. O zaman size şu ekranımı vereyim. Şöyle şu sesini de açalım. Ve şu yeni video. Su yanımda, evet, sulayabilirsiniz. <laughs> E, Demet ile Outlast diye bir edit yapmış Enes. Outlast'ta oynadığımız o zamandan.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şu an kendimi çok yalnız ve mutsuz ve korkmuş ve of.
Korkularımı yenmek için ne söylemeliyim?
Euzubillahimineşşeytanirracim. Allah ne verdiyse yürüyorum abi şu an.
Sesi iyi değil mi? Çok genciz değil mi ya? Fetüs zamanları.
Run.
<gasps> Kulak cici. Ananı san.
A few moments later.
Tükürürüm sana, tükürürüm sana. Bırak beni, bırak beni, bırak.
<laughs>
Beş üniversite öğrencisi yaşadıkları kiralık evi çöp eve döndürmekle kalmadı.
Çok iyi ya.
Bir de televizyona çıkarıp tüm Türkiye'ye izletti.
Link atacağım.
Ev sahipleri de görünce kendilerini kapıda buldular.
Link atacağım, destekleyin. Çok güzel yapmış.
Şu odanın iğrençliğine, lanetliğine, pisliğine bakar mısınız ya?
Bize hemen çıkın demedi. Önce bize bir sordu zaten bu evin haline. Açıklama istedi.
Ay nereden aklına gelmiş olabilir ki?
Mantıklı bir açıklama yapamadık.
Pis ev diye mi aratmış Google'da?
Noobstar'a başvurdum, evet. İlk yüze girdik.
Aga be! Noobstar'a başvurdum. Evet. İlk yüze de girdik. İnanamıyorum. Yemin ederim duygularım kabardı. Bak yemin ederim şu an duygusal bir pamuk oldum bak.
Başvurdum, evet. İlk yüze girdik. Sesi niye kısıyorsun?
İlk yüze girdik.
Ne olacak buradan?
İlk yüze girdik. Gözyaşlarım pıt. Rahim hoş geldin. Ya hayır mesela bak bu oyunları oynarken hunharca böyle tepki veriyorum ya. Ve hani bunu bilmeden yapıyorum. Gerçi bir dakika benim kameram şeyin üstünde miydi? Ve tepki veriyorum ve bilmeden yapıyorum. Sonra mesela yayın kaydını bir izliyorum. Abi bu mimik ne diyorum ya, ne kadar çok tepki vermişim. Ama bilmeden oluyor. Yani benim mizacım bu. O yüzden e, genel olarak kendi yayın kayıtlarımı izlememeye çalışıyorum. E, İzlemiyorum yani. Diyorum kardeşim bu ne surat? Ne yaşadın? Karadeniz'de gemin mi battı? Baksana ya. <laughs> Ne yapıyorsun Demet? <laughs> Kafayı yiyeceğim ya. Oyunu cidden yaşıyorum. Hele korku oyunları.
Ağzına tüküreyim Emi.
<laughs> Cidden çok iyi ya.
Öldür beni ya. Öldür. Vallahi öldür. Öldürsün bırak.
En son pes etmiş değil mi? <laughs>
Yeter lan yeter! Yeter!
Aa, o meşhur sahne mi bu? Yok değilmiş.
Run.
<laughs>
Umarım bu yol bir yere çıkıyordur.
Abi tepkilere bak ya. Kafayı yiyeceğim yemin ederim ya. Kafayı yiyeceğim, çıldıracağım. <laughs>
Exit.
Exit değil mi?
Exit yazıyor.
Kesin Exit'ten çıkılıyordur zaten. Bu da öyle bir oyun. Efsane ya.
Aman bu da ölmedi yani. Ağaç tankta şurasına asıldı. Ölmek için. Piller neredeydi ki ben görmedim.
Aa.
Ya bir şey diyeyim mi ya? Tükürürüm sana, tükürürüm sana.
Yok bir şey deme.
Bırak beni, bırak beni, bırak.
Ne?
Gerçekten.
Cutting hoş geldin. Beyza'cığım hoş geldin.
Orada biri var.
Aa, ne, nasıl bir sürpriz? Orada biri var. Mağaradan bir adam mı geldi? Ay ben jumpscare çıkacak yine korkacağız değil mi kesin? Şey ya değil mi böyle şey e, <clears throat> oyun oynarken yüzde seksen ağzım böyle şey e, şey ne kadar çok şey dedim. Ağzım böyle bir otuz derecelik bir açıyla sürekli açık değil mi? Her şeye şaşırıyor. <laughs>
Ya o bataryada sürekli bitip duruyor. Sürekli bitip duruyor ya.
Gosh touch me gosh. Ne yaşanacak acaba yine? Bugünkü oyun single ya.
Al canımı kurtulayım ya.
Daha kötü. Keşke co-op olsa.
Gerçekten al canımı kurtulayım ya.
Mood değil mi ya? Al canım kurtulayım. Kapat kızım ağzını. Kapat artık. O ne öyle her şeye şaşırıyorsun ya. Korku oyunu alt tarafı ne kork... Bak bak bak. Bak.
Beni almadın, beni almadın, beni almadın.
O ne lan?
Ana beni almadın diyorum ya.
<laughs> Kenarda Berker var köşede baksanıza.
Sesi niye kısıyorsun? Ne olacak burada?
Aha.
Bekle beni. Wow! Ulan! Yirmi gidiyorum. Wow!
Abi koyma burayı koyma ya. Ha, kapat ağzını. <laughs> Linki size atıyorum. Enes Demirci. Enes chatte gördüm. Enes ellerine sağlık. Gidin Enes'e bir destek olun. Ben de